Selamlar, yeni vloga hoş geldiniz. En elit ve niş zevklerimden biri olan pazar aktivitesini beraber yapacağız. Portakal Çiçeği Caddesi'nde kurulan iki katlı kapalı pazar alanına gideceğim. Caddenin karşısında yogadan arkadaşım var Seher. Ha geçen vlogda hani konsere gitmiştik birlikte. Onunla beraber gideceğiz. Şu kaküllerimi toplayayım. Esas esas bugünün anlam ve önemi nedir söyleyeyim mi size? Kofi'ye kardeş geliyor. Çok heyecanlı, çok meraklı ve çok gerginim de aynı zamanda. Hemen hikayesini anlatayım olayın. Yine yogadan arkadaşım var bir tane, Merve. Sitesinin bahçesinde bir ay önce falan, bir buçuk ay belki bir kedi gördü. Bizim yoga grubunda o kediyi çekti, paylaştı. Belli ki sokağa atılmış ya da kaçmış ama çipi falan yok. Sahiplenmek isteyen var mı gibisinden. Ve ben o sırada böyle yolda yürüyordum eve giderken bu mesajı gördüm ve dedim ki ah bir dakika. Böyle fotoğrafı görünce bilirsiniz ya hani bir şeyi ilk görüşte. O an o fotoğrafı görünce dedim ki bu kediyi dedim ben sahiplenmeliyim dedim, tamam mı? Falan çok salakça oldu ya. Spreyle yapayım en iyisi. İlk, ilkokula giderken gibi oldu. <laughs> Ondan sonra Merve'ye mesaj attım. İşler oldu, benim işlerim oldu. Ha bu akşam daha yarın akşamda falan derken bir türlü biz bir araya gelip de yavruyu ben alamadım. Bu akşam için sözleştik. Artık dedik bu işi yapıyoruz. Bir buçuk yaşında yavru dediğime bakmayın. Çok tatlı. Yiyeceğim onu. Çok merak ediyorum Kofi ile anlaşabilecekler mi? İkinci bebeği istiyorum. Demek ki insanlarda da böyle oluyor. Hani bir tane çocuk yapıyorlar, sonra ikinciye böyle karar veriyorlar demek ki. Hani işte ah, birinciyi artık sindirip ona bakıp iyice, anladın mı? Taşlar yerine oturunca hadi ya ikinciyi yapalım diyorlar demek. Yani mantıklı düşünen diyor. Yoksa patala kütele yapan çok. Güneş kremimizi sürelim. Reklam değil. Kendi aldığım şeyler. Kreminin, bunun dudak balmı da çok güzel. Bittikçe alıyorum. Yüzümde. Aa ben şeyi değiştirdim bakın odayı. Dün bütün gün, dün bütün gece, üf, her şey şöyle. <laughs> Dün bütün gün bu odayı değiştirdim. Hızımı alamadım. İşte salondaki perdeleri değiştirdim. İçerideki perdeleri getirip salona taktım. Onları getirdim bilmem ne falan filan. Arkamda da bakın poşetlerde bir sürü işte giyilmeyen kıyafettir vesaire. Hepsini ayıkladım ve şurada giysi kumbarası var. Ben oraya bayağı bir şey bırakıyorum. Bunları da şimdi çıkarken giysi kumbarasına bırakacağım belediyenin. Hadi gidelim. Böyleyim. Yine altı şortlu tenis eteklerinden <laughs> Ojo'nun. Nerede ya benim o bez çantalar dün düzenledim. Burayı görmüştüm. Kardeş geliyor. Kofi, kardeş geliyor. Evet Kofi, tek çocuk saltanatın bitti. Bundan sonra sevgimi bölüştüreceğim. Ama aranızda ayrımcılık yapmayacağım. Ben eşit bir anneyim. O kadar temizlik yaptım ki. Ama çok iyi oldu. Dekorasyon ve temizlik, böyle tazelendim. Harika oldu. Bu da burada dursun ya. Bu burada lazım oluyor bana. Köy yumurtası, tereyağı falan filan. Öyle şeyleri pazardan almayı çok seviyorum. Yerli üreticiye destek oluyorum. Ayrıca pazara gitmek benim için tam bir böyle ya güzel bir aktivite ya. Günümü güzelleştiren, haftamı güzelleştiren bir olay.
Evet, pazara geldik arkadaşlar. <laughs> Seher merhaba.
Selamlar.
Şimdi giriş yapıyoruz buradan. Böyle de turist gibi.
Zaten öyle zannettiler.
Evet, öyle zannettiler.
Nice fish.
<laughs> Şimdi önce üst kata çıkacağız. Üst katta kıyafet reyonu. <laughs> Bir elimiz kolumuz hani yiyeceklerle dolmadan önce bir oraya bakınalım. Belki güzel bir tezgah bir şeyler görürüz diye. Ondan sonra da bu kata inip sebzedir meyvedir alacaklarımızı alacağız.
Sağ olun.
Ay çok güzel. Bayağı da beğendim. Gel Klar. Yaş fındık.
Bekir bir merhaba de. Abla, şeftali var, buyurun.
Kameraya çektiğimi gören bir şov yapmadan geçmiyor. Tabii. Şuradan üst kata gidelim. Mısır da mı alsam? Taze fasulye kesin alacağım zaten. Bayağıdır yapmıyorum. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Bakın pazar deyip geçmeyin arkadaşlar. Görüyor musunuz? A V M şeyi var. Bandı. Etrafta böyle. Bakın şöyle geniş açıyla çekeyim. Evet, şimdi bu üst katı komple böyle gördüğünüz gibi. Sanki hani böyle Tayland'daki falan e, böyle pazarlar oluyor ya, o hissi veriyor. Uzak Doğu'daki <laughs> Seher seni kaybetti.
Etrafa bakıyorum ben de.
Şöyle en köşeden falan bir başlayıp gidelim istersen.
Olur, olur. Hadi bakalım.
Hı. Bayağı büyük arkadaşlar, böyle arkaya kadar tüm alan böyle. Bak mesela şöyle kilimler, bir şeyler. Yani detay detay çekemeyebilirim, kızmayın bana. Ama güzel tezgahlar, bir şeyler görürsem kayda alacağım. Şimdi Seher orada bir şeyler bakıyor. Şöyle bir tezgah buldum. Müslin kumaş şeyler var. Mesela bakın bu Addax iki yüz elli lira. Burada böyle şortlar falan. Şurada da askıdakilerde Rue diye bir marka var ya, hani gayet böyle güzel segment bir marka. Bunun bayağı böyle etiketli, poşetli askıda ürünleri var. Bunlar tabii daha yüksek pazar fiyatlarına göre ama mağaza fiyatlarına göre kıyaslayınca çok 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 uygun yine. Burada da böyle üstler var. yüz liraymış bunlar. Arkadaşlar kıyafette bir şey yoktu. Biz gıdaya başladık o yüzden. Şuradan yumurta alıyorum şimdi, teyze gitti. Serde salatalık seçiyor. otuz tane yumurta, şu koli benim. Öyleyiz. Ben onu en son alsam olur mu senden? Şu şurayı da alacaklarımı alıp.
Bir verebilirsiniz.
Şuradan domates aldım. Tarla domatesi. Yumurta, domates devam ediyoruz. Avokado.
Taze fasulye alıyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı yapıp soğuk soğuk yiyeceğim. Nereden anladın YouTube yaptığımı?
Çünkü ben de o işle ilgileniyorum.
He. <laughs> Şimdi yeşillik alıyoruz.
Yani aslında o işle ilgileniyordum da sonradan kapandı.
Çok güzel ekmekler gördüm. Bakın böyle. Acayip güzeller. Çeşit çeşit. Seslere bakın. Şurada bir mola verdik. Dinlenme molası. Of, gerçekten pazarda kardiyo. Öğle sıcağını yedik dönüşte. Yolda bayağı bir güneş altında yoruldum. Bütün aradığım şeyleri buldum. Güzel güzel ihtiyaçlarımı aldım. Şimdi yerleştireceğiz.
Bir baktım. Recep İvedik'in bir bölümünü de Survivor'ın taklidi olarak yapmıştı. Şahin'i döşemiş. Canlanmıyor.
Dan beri izlediğiniz bir kadını davet ediyorsunuz ve kırmayıp geliyor. Çok güzel sorular hazırladım.
Hadi bakalım.
Hepsini tek tek atlamadan telefondan okuyacağım.
De, e, bu şeyden bahsetmiyorum işte Instagram'da filtre. İnan kamerada da yani her yerde aynıyım ben. Her yerde. Özellikle de kadının, kadınların kadınlara yaptığını gördükçe e, gerçek bırakmayı.
Ya bu çok güzel işte. Az önce içeride de bir şeyler konuştuk. Bu çok iyi.
Salonun perdelerini değiştirdim bir de. Size dedim ya. Benim fix menüyü yaptım yine. Menemen ve karpuz peynir. Yiyip kendime geliyorum. Ay, bir tane P R kargosu geldi. Ürünleri çektim. Şimdi onu editleyeceğim. Size de göstereyim istedim. Daha önce de bana ürün gönderen bir marka hediye yolladılar. Bir tane parfümü var böyle. Netlerse. Ben asla koku tarif edebilen bir insan değilim. Hani bazıları anlatır ya böyle şu notayla açılıyor şöyle oluyor. Ne anlarım ne anlatabilirim öyle söyleyeyim. Koklayınca hoş ama hani kullandıkça üstünüzde bunu taşımak vardır ya, o zaman nasıl olacak göreceğim. Bir tane de böyle saç misti. Saç parfümü yine. Markanın ismini söyleyeyim. Parfümatti Atelier diye. Parfüm Atelier böyle. Bunun kutusu çok tatlı. İçinde bir sürü böyle renkli ıslak mendil arkadaşlar. Bunu kapının girişine koyacağım. Böyle gelirken giderken çantaya atmadık falan. Böyle bir kolonya var. Bakın şişesi çok güzel. Bayağı beğendim. Bunlar böyle kapının girişine. Sonra böyle bir oda kokusu baş harfi koymuşlar. Çok tatlı. Bu da çok kokmuyor ama güzel kokuyor. Yayılır herhalde ya da ben şu an çok üst üste şey kokladım. Hiç koku almıyorum şu an. <laughs> Ya şişelere bakar mısınız? Bu da böyle cam ve bayağı ağır bir şey. Bu bildiğim bir dekorasyon mağazasında satılacak cinsten bir şey. Çok güzel. Bunu da şimdi banyoya götüreceğim. Kedi gelecek diye heyecanlıyım. Resmen böyle şey gibiyim. Hani akşam misafir gelecektir de böyle orayı burayı toplarsın ya. Birazcık da böyle tam olarak öyle bir modda. Heyecanla bekliyorum bakalım. Kapı çaldı ve bir kargo daha geldi. Yine bu da bir marka hediyesi.
Sırtı böyle. Mue. Mue butik. Bir tane de şöyle takım. Ha bakın giyinme odası böyle çok güzel oldu değil mi? Onu da göstereyim durun kalkınca. Bende gerçekten hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı var. Oradan oraya, o şeyden o şeye zıplıyorum. Bunu fark ediyorum artık kendimde ve... Aa, çok güzel. Yakmaz bu. Hoş, yumuşak bir keten. Şu şekilde bir üstü var. Bir tane de böyle altı yırtmaçlı gibi. Böyle yırtmaçlı. Salaş, çok hoş bir takım. Bu da böyle gold takılarla çok güzel olur. Ee, boş askı. Olamaz. Olamaz. Boş askım yok. Askı hak etmediğini düşündüğüm bir kıyafetin hemen askısını alıyorum. Ben düzenli bir kızım. Düzenli ve küçük. Evet. Şimdi buradan geniş açı alayım. Bu şifonyerleri tam karşıya koyarak güneş ışığını yüzüme yüzüme almayı hedefledim. Bu kısma bu ayakkabılık, çantalık raflarımı koydum. Şöyle. Şunun şununla böyle simetrik tam hizada gelmesine bile dikkat ettim değil mi Kofi? Bugün sana kardeş geliyor, tekrar hatırlatayım. Sonra burada açık dolapları ve kapalıyı böyle dip dibe koydum. Üstüne de halıları koydum maalesef. Çünkü başka bir yer yok onları sokuşturabileceğim. Burada tuvallerim var. Burada yaptığım sanat eserlerimden bir tanesini böyle bu odaya layık gördüm. Böyle bohem bir hava yarattım. Geliyorlar. Çok gergoyum ve heyecanlıyım. Hoş geldiniz.
Hello.
Gel içeri çıkar. Aha, Kofi.
Ne haber?
Kofi'ye şok. Dur, gir gir.
Limon.
Kofi'ye kardeş şok. Evet.
Ne haber aşkım?
Hoş geldin.
Tam ortaya bir açmadan.
Sakinler.
Ya çocuk aslında çok sakin.
Değil mi? Şu an ikisi de
Ama Zafer'in kedisi bendeydi. O biraz tekil olduğu için onu delirtti.
Gel içeri geçin salona.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Tamam. Dur. Sakinler değil mi şu an gayet? Bu tarihi anı kaydediyorum. Nasıl açılacağım?
Alttan da aç.
Alttakini de açayım.
Nasıl açacağız?
Evet.
Kokluyor şimdi.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum ya birbirlerine.
Hiç, hiç, hiç öyle bir şey olmayacak bu çocuk. İçeride kaldığı için.
Ya bir bakabilir miyim sana ama ne kadar güzelsin. Ay Merve. Anam içim şey oldu böyle çok tatlı.
Aktı mı? Kendisi sevsin.
Size ne getireyim? Soğuk so so soda içer misin?
Olur.
üç kiloymuş. Ee, ondan sonra hiçbir sağlık sıkıntısı yok. bir ila iki yaş arasında olduğunu düşündü veteriner.
Hı hı.
Ee, muhtemelen bunu çünkü şey için kullandılar abi.
Damızlık.
Öyle mi diyorsun? Allah'ım ne kadar güzel.
Çok güzel.
Nasıl bunu attılar mı ya?
Sipamcığım aşkım gel.
Kaçmış mıdır sence yoksa?
Yok. Abi kaçmış olsa bir buçuk ay benim evimin altındaydı. Bu kedinin yeri belliydi. Hiç kıpırdamadı.
Gelsene buraya.
Ve
Şu an çok iyi bence ikisi. Yavaş yavaş.
aynen bak şu anda onun şeyini baksın falan kokluyor.
Adı... Evet.
Kıhlaşırlar maksimum. Dalaşma yok.
Emin misin?
Evet, pekmezle biz denedik onu.
Tırmalarlarsa birbirlerini?
Mm-mm. Mm-mm. Bu kadar sadece.
Bu kadar mı?
Rahat ol.
İyi ki varsınız lan siz, yoksa ben... Aha!
Saklanacak tabii canım başta. Bizde de öyleydi.
Evet,
Ben de ilk iki gün falan saklandı.
araya gitti.
Kofi. Bence bir şey söyleyeyim mi? Bunlar çok iyi arkadaş oldu.
Bence de iyi anlaşacaklar. Kofi de oraya girerse.
Hiçbir şey olmayacak Dilan.
Tamam.
Rahat ol.
Tamam. Kızım ben siz gelene kadar var ya durmadan böyle normalde hani bir sigara içerim hiç böyle akşam canım sigara istemez.
Sadece kıh yapıyor. Şunu yapıyor.
Abi böyle durmadan yakıyorum, nasıl olacak, anlaşabilecekler.
Hayır hayır. Hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Rahat ol. Bir de şimdi hayvanın şöyle bir derdi var. Bir, bir buçuk ay sokakta kaldı. Sonra geldi. Pekmezi getirdim anlaşsın diye.
Tabii. Tabii.
Zafer özellikle dedi.
Tır bayağı, bayağı travması.
Ve Tekir de yani Pekmez onu biraz halletti şey olarak. Aha komşu.
Şu an acayip sesler çıkarıyorlar. Acaba siz kendi dilinizde şu an konuşuyor musunuz? Ne diyorsunuz birbirinize mesela? Şimdi perdenin arkasında şurada arkadaşlar. Bir saati geride bıraktık. Şurada pantolonların arkasında şu anda. Kofi de onu asla rahat bırakmıyor. Yani tanışmak, kaynaşmak istiyor sanırım. Salondan buraya geldiler böyle. İçeride hala dolabın içinde saklanıyor. Kofi onun önünde çıksın da oynayalım, tanışalım diye bekliyor. Ben de burada çikolatalı kek yapıyorum. Pekmez attım içine tatlandırsın diye. Kabımı da böyle tereyağıyla yağladım. Fırını ısıttım. Canım çok çekti birden. Önce dışarıdan söyleyecektim. Hem çok fazla seçenek kalmıyor Antalya'da. Yani saat on ama birçok yer kapanıyor erkenden. Hem de böyle akşam kalkıp kek çıkmanın tadı başka ya. Kek perileri, toz perileri hep bu saatlerde gelir. Bunu yapması zaten ayrı bir keyiftir. Bakarsın eldeki malzemelerle ne yapabilirim? Muzu nasıl nasıl koysam? Ben de bir Başak Burçluğu var kesin. Ha şöyle yan yan koyayım. Aynen. Dört tane ya. Evet. Bakın. Ver güzelim fırına. Ben bunun hepsini bu gece yemem inşallah. Evet. Günaydın. Bana da bugünler hiç unutulmayacak güzel böyle bir neşe ve anı yani. Merakla, hayretle, mutlulukla izliyorum. Bebeğimiz gayet aslında iyi adapte oluyor. Bütün odaları falan gezdi. Tabii peşinde Kofi ile. Aynen bakın şu şekil.
Kofi de yüzsüz bir eski sevgili gibi yani tam olarak. Ya çok tatlı bir ikilisiniz artık siz ya. Bütün gün telefonda edit yaptım. Hem bu videoyu editledim hem de şu takılar geldi. Bu takılara bir Reels videosu yapmak istedim. Her şeyi böyle şimdi bırakıp elimi kolumu böyle gevşetip biraz yoga yapıp ondan sonra böyle kurt gibi böyle deli gibi yemek istiyorum. Deli gibi yemek yemek istiyorum. Şimdi kedi bebeğimiz hala burada pantolonların arasında. Bir ara sadece bir çıktı, mutfaktaydı. Kofi ile bakışmaları da devam ediyor. Kofi hala onun peşinde geziyor. O hala yüz vermiyor Kofi'ye. Alışacak, o adapte olacak eve. Şu an iyi bile gidiyor. Çünkü dediğimiz gibi bu kedi bir, bir buçuk aydır Merve'nin sitesinin oralarda duran, sokakta duran, hani bu kedi dışarıda hayatta kalması bile mucize yani. Scottish bir kedi evden atılmış. Yani biz kaçtığını pek ihtimal vermiyor Merve. Çünkü buralardaydı hep evin. Eğer sahibi kaçsaydı gelir alırdı bulurdu diyor. O açıdan da düşününce mantıklı. Hayatta kalması ve şu an bu evde olması falan büyük şans, büyük mucize. Çok travmatize oldu hayvan haliyle. Merve onu kendi evine aldığında Merve'nin evinde de başka bir kedi de olduğu için onunla da haşır neşir oldu. O kedi tekirdi, birazcık bizimkini hani hırpalamış, yormuş. Şimdi Kofi bir şey yapmıyor ama yine de yavrucak çok korkmuş ve şey durumda. Alışması lazım. Belki böyle bir hafta falan geçer. Bilmiyorum. Bugün ortalara çıkar mı akşam bilmiyorum böyle. Üstüne varmıyorum ben de. Mama su falan koydum mutfaktayken. Ama yemedi. Vitamin falan ya kediler yalıyor ya tüpten. Ondan falan uzattım. Hiçbir şey yapmadı. Gece sessiz geçti ama. Gece garip bir şekilde çok sakin bir geceydi. Ben sandım ki hani böyle gece acaba miyavlar mı ağlar mı? Hiçbir şekilde bir feryat figanı yok. Şimdi ona isim lazım. <laughs> Size danışacağım şey. Bu yavrumuza, bu bebeğe isim düşünüyorum. Bir türlü bulamıyorum. Yani hiçbir şey bulamıyorum. Biraz onu sevebilsem. Bir kere geldi bugün sevdirmeye. Bir de gece yatağıma geldi. Ben Kofi sandım. Oymuş, çok tatlı. Nasıl sevecen aslında? Biraz açılsa çok seveceğim. Bağ kurunca o zaman hani isim de otomatikman gelir diye düşünüyorum. Biraz paylaşım yaptıkça onunla. Ama sizden de yine de yine de isim önerileri istiyorum. Bir de kediler konusunda, bilirkişi vasfında kim varsa bu kanalda bana şunu söylesin. Bu tüy dökme işine ne yapmalıyım? Bir vitamin, takviye ne yapmalıyım? E, Kofi için kesinlikle kullanmam lazım. Henüz bu ikinci bebeğimiz için gerekiyor mu bilmiyorum. Daha dün bir bugün iki. Ama Kofi çok tüy döküyor. O yüzden de ona bir şey hani Tüylerin eve dökülmesini dert ettiğimden değil. Hayvanın üstünde tüy kalmayacak. Tüy sağlığı için yani. Bir de şimdi bu iki kedi oldu ya artık evde. İki tane oğluşum var. Ben bu otomatik kedi tuvaletlerinden alayım mı sizce? Yani önceden Kofi'ninkini kendim zaten her gün temizliyordum kürekle ama şimdi iki tane ya böyle benim evde olmadığımda gün içinde falan filan böyle şey olsun, sürekli temizlensin gibi. O makineler çok hantal ve işe yaramaz mı? Yoksa gerçekten pratik ve iş gören şeyler mi? Öyleyse hangisi, hangi modeli? Hem burada benim gibi başka merak eden ve hani bilmek isteyenler de olabilir. O yüzden yorumlarda buluşalım lütfen bu konuda. Sizden isim istiyorum. Tüy dökücü, önleyici ve otomatik kedi tuvaleti tavsiyesi. Çok yorgunum ama enerjik bir şekilde bitirmek istiyorum bu videoyu. Umarım keyif almışsınızdır. Benim için bu video zaten bir anı niteliğinde. İkinci yavrum olan bebeği eve gelişini çektim, sizinle paylaştım. O yüzden de ileride de açıp açıp baktığımda herhalde duygulanabileceğim bir video olabilir. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bu aşamaya geldik. Çok zor oldu. Çok korkuyor. Şöyle ikisinin arasında tampon <laughs> görevindeyim. Tıslıyor Kofi'ye. Kofi de çok meraklı ve böyle nöbet tutuyor başında. <laughs>